BIST ekonomi notlarını sunar.
İyi sabahlar, tatil bitti ve gene piyasalar açısından ve çalışanlar açısından yorgunluk başlayacak gibi. Çünkü dün itibariyle hem Fransa hem Hollanda belirsizliği Avrupa borsalarını yüzde üç ve üstünde düşürdü. Bu sabah Avrupa'da biraz tepki bekleniyor ki vadeliler yüzde sıfır nokta altı sıfır nokta yedi civarında tepki veriyor. Ama vadeli piyasalarda içerideki endekste V O P'ta ise dünkü satışların bir bölümü şu an için yaşanıyor. yüzde bir nokta altılık değer kaybı. Yeni güne girerken Ahmet Mergen bize zaten aktaracak neler olup bittiğini.
Pek iyi başlamayacağız gibi görünüyor. E biraz e, evet biraz yırtmış gibiydik. Dün tatil bize iyi yaradı. Kurtarmıştık durumu. Çünkü dışarıda yüzde üçe yakın düşüşler olmuş ama bugün gene bir e, kaçış yok galiba.
Ama zaten İ M K B son dönemde biraz daha iyi duruyordu. Hani eninde sonunda, yani bu iyi duruyor derken böyle kalıcılı bir şey duyduğu
O bandın alt tarafına doğru kayacak gibi yani. O bant var ya hani konuşuluyor işte altmış, altmış bir bin beş yüz diyelim.
kaç?
altmış bir bin iki yüz elli esasında ama altmış bir bin beş yüz bu altmış dört bine doğru olan rally'nin öncesinde bir tepeydi. elli sekiz buçuk altmış bir bin beş yüz üç bin liralık bir bant vardı. Sonra oradan kurtulduk. altmış dörde doğru bir yanaştık. Gene geri geliyoruz. Zannedersem gene o bandın içine oturacağız. Gene elli sekiz buçuk altmış bir bin beş yüz bandının içine doğru sarktık. Orada duruyoruz ama altmış binin üzerinde Cuma günü kaldık. Bir çaba sarf ettik. Ama bu işte gelişmeler, Hollanda krizi çıktı şimdi. Onu da konuşuruz.
Onu da konuşuruz. elli sekiz bin beş yüzün altı olmadıkça korkulacak bir şey yok. Böyle düşüşler olabilir.
Orta vadeli, uzun vadeli orası, orası hala son direniş.
Teknik göstergeler bunun kabul edilebileceği noktada.
Evet, X-Men'deki filmin adı gibi oldu.
Peki.
Son direniş falan filan ama <laughs> orada dayanmaya çalışıyoruz.
Son. Burası da bazen film gibi zaten Ahmet Bey valla.
Or <laughs> değil mi?
Ben hemen şöyle değerleri aktarayım. Haber başlıklarımızı da zaten paylaşacağız. Parite dün tabii ki Euro dolar paritesi Avrupa'daki sert düşüşlerle Fransa'da hem seçim belirsizliği ki Hollanda'nın eğer başa gelecekse ki öyle biraz daha ilk seçim ilk tur bunu gösterdi. Ee, bu sefer o Merkozy dediğimiz Merkel-Sarkozy birlikteliğini riske atacak. Avrupa zaten iyi yönetilmiyordu. Ha bir de bu çıkınca bundan sonrası bir soru işareti oluşturuyor tabii yatırımcıların kafasında. Yanı sıra Hollanda'da da önemli olan bütçe konusunda koalisyon anlaşamadı ki Hollanda gibi aslında bir ülke bütçe konusunda anlaşamıyorsa diğer ülkeler ne yapacak? Bu da ayrı bir soru işareti. Yani Avrupa'da sıkıntı hala yaşanacak gibi net bir şekilde.
Bu Merkozy, Mer Hollanda'ya dönebilir.
Nasıl?
Merkel, Merkel'le hani Sarkozy'yi birleştirip Merkozy yapıyorlardı ya.
Merland. Merland. Merland da bunlar ayrı yollarda gibi işte zaten sorun o olur.
Merlan? <laughs>
Herhalde öyle olur yani ben şimdiden kafada öyle canlandırdım.
E, mutlaka.
Dolar bir yetmiş dokuzda, Euro iki otuz beş seksen dokuzda.
Dün altın petrol de tabii ki düşüşlerden etkilendi. Altın bin altı yüz otuz beş seviyesine kadar düştü. Petrol de yüz on sekiz doların hemen üstünde
Ya bunda çok sert bir düşüş yaşanmış yani şey Gökay.
altında.
Altında evet bir anda çok derinlemesine bir gidiş olmuş. Şimdi toparlanmaya çalışıyor ama.
Ya ben burada kimi ağırladıysam da e, hani altında zaten düşüş bekliyordu.
Evet.
Hani böyle düşse bugün beş dolar on dolar gene benim için hiç sürpriz olmayacağı açısından hep söylediğimiz şeyler.
Bu gold bug dedikleri altın böcekleri, hani altına yatırım yapanlar bir anda toz oldu gene, ortadan kalktı galiba.
Belliydi o yukarıdaki o hareketlerden ama tabii biz kısa kısa vadeden, kısa orta vadeden bahsediyorduk.
Yani iki bin beş yüz dolarlar falan.
Hep uzun vadede altın kazandırabilir yorumları hala yapılıyor diyeyim.
Evet. Muhakkak.
Bir müsaadenizle o zaman ben bir haber başlıklarını paylaşayım. Ee, Merkez Bankası Başkanı Erdem Başçı enflasyondaki tepe noktanın bu ay görülmesi bekleniyor dedim. Mayıs ayında enflasyonda önemli bir düşüş gözleneceğini söyleyen Başçı, yılın son aylarında enflasyondaki düşüşün hızlanarak devam edeceğini belirtti. Merkez Bankası'nın enflasyon tahminlerini değiştirmektense para politikası duruşunu değiştirmeyi tercih ettiğini bildiren Başçı, para politikası kararları iki bin on üç yılının ortalarında enflasyonun yüzde beşlik hedefe ulaşmasına odaklanmaya devam edecek dedi. iki bin on iki yılı Ocak-Şubat döneminde net doğrudan yatırım girişi geçen senenin aynı dönemine göre yüzde yirmi beş artarak bir milyar altı yüz yetmiş beş milyon oldu. Uluslararası doğrudan yatırım girişleri kaleminde yer alan sermaye girişi iki bin on iki yılının ilk iki ayında toplam bir milyar iki yüz seksen milyon dolar olurken gayrimenkul girişi ise üç yüz beş milyon dolar olarak oluştu. Hollanda diyorduk. Hollanda'da kemer sıkma tartışması hükümetin devrilmesine yol açabilir. Hollanda Başbakanı Mark Rutte, koalisyon ortaklarının bütçe kesintileri konusunda anlaşamamaları üzerine kraliçeye istifasını sunduğunu açıkladı. Hollanda kraliçesi de istifa önerisini düşüneceğini kaydetti. Fransa'da ise Cumhurbaşkanı Nicolas Sarkozy umduğunu sağ oyları tek çatı altında toplamaya bağladı umudunu. Pazar günkü seçimlerde Hollanda'nın ardından ikinci sırada yer alan Sarkozy altı Mayıs'ta yapılacak ikinci turda aşırı sağ seçmenlerin kendisine destek olmasını istedi. Sarkozy aşırı sağcılara göçmenlik ve güvenlik konusunda katı önlemler almayı da taahhüt etti. Kamu İhale Kurumu kurul üyeleri büyük ölçüde yenilendi. Bakanlar Kurulu kararıyla kuruma altı yeni isim atandı. Resmi gazetede yayımlanan atama kararına göre kurumun başkanlığına Mahmut Gürses getirildi. Kurumun adı Şubat ayında yürütülen rüşvet operasyonu ile gündeme gelmişti. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın kamu ihalelerinde menfaat karşılığında usulsüzlük yapıldığı iddialarıyla yürüttüğü soruşturma kapsamında Kamu İhale Kurulu üyesi Ali Kaya da tutuklanmıştı. Bunu da hatırlatalım istedik ama Ahmet, Ergen'e dönmeden önce Ahmet Mergen'den şunu rica edeyim.
Ergen mergen kombinasyonu <laughs> güzel.
Bu böyle bana da güzel oluyor. <laughs> Yayınlarda. Ee, Sarkozy'nin açıklamaları, yani Avrupa'daki aslında bir de politik tehdide bakmak lazım. Yani biz tam ekonomi konuşuyoruz ama aşırı sağcıları çekmek için Le Pen ha?
Yani şimdi bak o da haklı. Yani değişmeyebilir de yani Le Pen galiba yüzde yirmiye değil mi yakın oy aldı. Öyle hatırlıyorum.
Zaten yüzde bir farkları var sadece aradaki puan farkları.
yirmi sekize yirmi beşti.
Sarkozy ile Hollande'ın yirmi sekiz yirmi yedi diye o civar.
Kapandı mı o? yirmi sekiz yirmi yedi o civarda, yirmi altı neyse. O oyu kapatabilir. Çünkü bu Fransa'daki yani göçmenler ve o konu bir bayağı bir Fransız seçmeninin oylarını tekrar yani Sarkozy'ye doğru gitmesine sebep olabilir. Çünkü iki tane aday kalacak. yüzde ellinin üzerinde olan herhalde iki tane aday kalacak. Diğerleri ele, elimine oluyor. Sarkozy oradaki oyları çekebilir.
Hollanda da öyle aslında. Yani hani Sarkozy böyle, çok da farkı yok sonuçta da ben Avrupa'da genel bazda hani bu kadar kriz döneminde içe dönüp tamamen daha çok aşırı milliyetçilik ve ekonomik suçu da hep göçmenlere ve e, işte Schengen vizesini bile tekrar görüşelim diyor Sarkozy zaten.
E kim daha fazla? Ama oraya doğru kayıyor yani Avrupa. Tabii tabii oraya doğru kayıyor. Yani e, ama Amerika'da bu hale döndü.
İşçi
Amerika'da artık eskisi gibi değil.
hep göçmenler işimizi çalıyor diye bakılıyor.
Tabii tabii tabii.
Yani Avrupa'da bu da aşırı bir milliyetçiliği zararlı bir şekilde.
Kendi aralarında da hatırlarsın o Polonyalı şey vardı, musluk tamircisi hikayesi vardır. Hani onlar ya ortalıkta bütün Polonyalılar gezecek de bizim işleri.
Hmm, doğru.
O bitti. Böyle bir şey olmadı muhakkak tabii de bu göçmenlerle ilgili bayağı tedbirler alınıyor. Biraz da şey artıyor. Yani husumet diyeyim. Artık ötekini söylemeyeyim. O laf bayağı ağır bir laf. O bayağı bir iddialı bir laf olur ama husumette bırakayım.
Anlamayan var mıdır? <laughs> Ama söylem diyeyim diyorsun.
Herhalde herkes anlar.
Peki bir Ankara'ya dönelim o zaman.
<laughs> Bizim ağzımızdan çıkmasın.
Ee, hani aşırı milliyetçilik diyorum zaten ben de buna.
E öyle yani.
Ekonomi yönetiminin teşvik mesaisi tüm yoğunluğuyla sürüyor. Bu hafta düzenlemeler bankacılık sektörüne anlatılacak ve bankalardan özellikle altıncı bölge olarak belirlenen Doğu ve Güneydoğu Anadolu illeri için özel hassasiyet de istenecek. Ankara'ya döneceğiz. Ahmet Ergen şimdi bizimle birlikte. Ahmet hoş geldin diyelim. Hem Amerika'dan hem Meksika'dan Bakan Çağlayan'ı takip etmiştin. Varsa oradan bir not istiyorsan oradan girip ardından Ankara'nın gündemiyle devam edelim.
Gökay, aslında aktaracağımız notlar biraz da oradan kalma. Bir haftalık gezinin son ayağında, son gününde Ekonomi Bakanı Zafer Çağlayan'la yaptığımız son değerlendirmelerden çıkan notlar bunlar. Hemen belki ana haber, ana mesaj olarak verelim. Bankalarla, banka yöneticileriyle Ekonomi Bakanı Zafer Çağlayan bu hafta bir araya gelecek. Özellikle altıncı bölgeye yönelik teşvik uygulamasında bankacılık sektöründen Bakan Çağlayan'ın bazı istekleri olacak. E, teşvik yurt dışında da anlatıldı, yurt içinde de anlatılmaya devam edilecek. Kısa tanıtım filmleri hazırlanıyor. Bu notu da verelim. Belki e, oradan kalan notlar olarak aktarmamızda fayda olan bir durum olarak.
Doğu ve Güneydoğu'ya yatırım isteğinde bazı sorunlara dikkat çekiyor Ekonomi Bakanı Zafer Çağlayan ve bu sorunlarda bankacılık ve sigortacılık sektörünün hala eski usullerle, kendi ifadesiyle eski usullerle çalışmasının etkisi olduğunu vurguluyor. Nedir bu eski usuller ve yarattığı sorunlar diye bakarsak, yatırımcıların Doğu ve Güneydoğu'daki arazi ve binalarının, yani gayrimenkullerinin ipotek kabul etmeyen bir anlayış olduğunu vurguluyor Bakan Çağlayan. Yine aynı eğilimin sigortacılık sektöründe de düşük sigorta değerleriyle çalışmak gibi bir şekilde karşılık bulduğunu belirtiyor. Özellikle yeni teşvik düzenlemesiyle altıncı bölge olarak belirlenen on beş Doğu Güneydoğu iline verilen desteklerin bankaların aynı ipotek algısı, sigortacılık sektörünün aynı algısının devam etmesi halinde işe yaramayacağını vurguluyor ve eğer böyle olursa bankacılık ve sigortacılık kesiminin Doğu ve Güneydoğu'nun ekonomik büyümesinin önünde engel olacağı gibi bir uyarısı ya da bir tespiti var. Bunu aktaralım. Ee, Ekonomi Bakanı Çağlayan kamu ve özel e, ayrım yapmadan tüm bankacılık sektörünün Doğu ve Güneydoğu'daki yatırımları desteklemesini istiyor. Ee, başlarken de söylemiştik, bu amaçla İstanbul'da bu hafta bir bankacılarla toplantı yapılacak ve